Merhaba, nasılsınız? Konuşacak Birinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Ben yine hastaydım. Sesimin düzelmesini bekledim yeni bölüm için. Dedim ki aslında bir şey olmaz dedim ya. Ben bu sesle kaydedeceğim, ne var bunda dedim. Sonra bir ara bir arkadaşım bana şey dedi. Sesin, yani sen gibi değil dedi sesin. Ben de sonra dedim ki o zaman ben kaydetmeyeyim, ben gibi değilsem burada, çünkü sadece sesimi duyuyorsunuz. <laughs> O yüzden neyse işte siz kendinize dikkat edin. Aman hasta olmayın. Benim gibi böyle zırt pırt. Şimdi bu bölüm çok eğlenceli bir bölüm bence. Bölümün başlığında da gördüğünüz gibi bu bölüm Vision Board konuşacağız. Öncelikle ne olduğunu anlatmak istiyorum size. Nedir bu? Böyle geçen sene belki hatırlarsınız zaten herkesin dilindeydi. Bu böyle hayattan ya da yeni yıldan ya da yeni aydan ne istediğinizi ifade ettiğiniz bir tahta gibi düşünebilirsiniz. Pano. Tamam, tam Türkçesi pano aslında. Bunu böyle yeni yılda, 2025'te, 2024'te ben ne istiyorum, hayatımda ne olsun, ne yapmış olayım, nereye gitmiş olayım, böyle bunları yazdığınız bir şey. Aslında insanlar nasıl yapıyor biliyor musunuz? Böyle küçük küçük fotoğraf gibi çıkarttırıyorlar bunları ve gerçekten gitmişsiniz gibi oradaki bir fotoğrafınızı böyle Photoshop'la yapan var ya da benim gibi biraz daha Pinterest'ten bulup oradan buradan ya da kendi fotoğraflarımdan düzeltenler var ya da sadece yazanlar var falan. Böyle çeşitli çeşitli tamamen bir dilek ağacı gibi <laughs> düşünebilirsiniz. Adak adıyormuşsunuz gibi. Tabii ki aynı şeyler değil. Ama onun gibi böyle bir pano hazırlıyorsunuz ya da telli panolar var ya, ona falan yapıştırılan bir şey. Ben bunu yine Instagram üzerinden paylaşırım. Çok gözünüzde canlanmadıysa, çok haberiniz yoksa. Ben böyle şeyler hiç yapmıyordum. Benim böyle tekniğim genelde yazmak. Defterime, günlüğüme, oraya buraya yapıştırmak, notlar yapıştırmak falan. Hiç böyle bir şey yapmamıştım. Böyle ciddiye almamıştım bile daha doğrusu. Benim geçen sene böyle ara sıra bölümlerde bahsettiğim çok kötü geçen bir dönem vardı. 2023'ün son ayı ve 2024'ün de 2 ve 3 ayı böyle kötü geçti benim. Toplam 3-4 ayım. Hatta sonrası da bayağı çok böyle toparlamaya çalışmakla geçti. Neyse, bu dönemde ben böyle umutsuzum, gerçekten kötüyüm. Benim Diloş'um, güzel bir arkadaşım dedi ki Vision Board hazırlayacağız. Böyle yok ben kötüyüm, yok umutsuzum falan şeylerin düşmek yok dedi. Gerçekten sürekli mesaj atıp böyle zorlayıp böyle zorbaladı, yapın yapın diye. Çok teşekkür ediyorum ona buradan. İyi ki yaptım. Ya böyle düştüğünüzde sizi kaldıran arkadaşlar olması çok güzel. Ben gittim. Gerçekten o dönemde yapılacak en son şeylerden biri herhalde normalde görünen.
Böyle gidip tek tek Pinterest'ten oradan buradan seçtim. O board'u hazırladım. Bir tane siteden çıkardım. Merak eden olursa bana yazabilirsiniz Instagram'dan vesaire. Ben size söylerim detaylı bir şekilde. Gittim oradan çıkardırdım, geldi falan ve gerçekten bana iyi geldi ve böyle salona koydum ben onu. Dediğim gibi ben normalde böyle her yere yazarım. Benim bir de hem salonda hem odamda statik kağıtlar vardı. Böyle kocaman şeffaf tahta gibi duvara yapıştırıyorsunuz. Oraya ben yazardım her şeyi ve çünkü her yere bir şey yazma derdim olduğu için. Ama gerçekten resimleştirmek, oradaymışsınız gibi göstermek ve gözünüzün önüne bir yere koymak çok farklı bir şey. Yani böyle odanızın kapısının oraya koyabilirsiniz mesela, her odadan çıktığınızda niçin uyandığınızı o sabah, bu sabahların bir anlamı olmalı diye. Niçin uyandığınızı, işe niçin gittiğinizi, niye devam ettiğinizi anlamlandırdığınız zamanlar oluyor. Ya da düştüğünüzde sizi kaldıran anlar oluyor. Çünkü hayal ettiğinizi, istediğinizi, hayatınızı anlamlandıran şeyleri somutlaştırdığınız şeyler bu vision boardlar. O kadar mesela sosyal medyada sürekli bir şeyler sürekli anlatılınca, sürekli gösterilince bir yerde anlamsızlaşıyor ve biz istemiyoruz yapmayı ama derininde herkes unuttuğunda artık, yani popülerliğe gittiğinde çok güzel bir şey bence. Ben bir de Diloş'un evinde görmüştüm. Gerçekten de şöyle söyleyeyim size, böyle hepsini yapıştırmış ve tik atmış, tek tek gerçekleştirmiş gerçekten de o zamanda ve o tikler o kadar güzel ki ben tabii tikten geçip arkasına notlar yazmaya başladım o küçük fotoğraf gibi şeylerin adı neyse ki o panodaki şeyin adı neyse işte yapıştırdığımız her bir isteğimizin o kartın <laughs> arkasına yazdım notlarımı çünkü daha güzel oluyor. Ben şimdi size hızlıca bir vision board'umu getirdim hemen, hep tüm kartları. Onların üstlerinden hemen hızlıca geçelim. Belki size de ilham olur. Hepsini tabii ki de söylemeyeceğim. Bazılarını söyleyeceğim. Hızlıca bir böyle üstünden geçeceğiz. Tabii ki de ben gerçekten sağlığımı sevdiğim için, kendimi sevdiğim için sürekli daha çok su iç, işte besinlerine dikkat et gibi kartlar koymuşum. Böyle şeyler de yazabilirsiniz. Bu şu an böyle rastgele çekiyorum. Uzaktan çalışma yazmışım ama maalesef olmadı ve bu 2024'te şu an olacak bir şey gibi gözükmüyor. Ben bu işi remote, yani uzaktan çalışmak için aslında istemiştim ama henüz gerçekleştiremedim. O devam edecek mesela. Ben onu 2025 board'uma ekleyeceğim. Bir yere gitmek istiyordum. Sene sonunda gideceğim gibi gözüküyor. Bir de sadece gitmek istediklerim değil. Bazı düşüncelerimi somutlaştırdığım da bir yer. Sevildiğini hatırla. Çünkü insan bazen unutuyor. Arkadaşlarını hatırla gibi şeyler. Bu sefer bir yer demeyeceğim. Karadağ'a gitmek istiyordum. 6 ülkeye gittim Karadağ'da da dahil. Böyle işte yazacaksınız bunları. Bu arada lütfen enerjiyle, manifestle, dilek ağacıyla karıştırmıyoruz. Bu çok önemli. Bu sadece Somutlaştırdığınız, isteklerinizi somutlaştırdığınız bir yer ve ona göre aksiyon aldığınız bir yer, bir şey, bir pano. Kendime önemli bir not bırakmışım hata yapabildiğime dair. Düşmekten korkarsak düşmeye odaklanırız ve sonunda da düşeriz. Hata yapmaktan korkmayayım diye artık arkadaşlar, ben hata yapmaktan korkuyorum maalesef. Hani diğer bölümlerde de anlattım, nereden geldiğini söylediğim bir şey. Onu hatırlatayım diye kendime. Podcast'te devam et dedi, devam ediyoruz hala. Ehliyetimi artık alayım diye geçtim yazmışım. Gerçi 3. Girişimde aldım arkadaşlar. Başlı başına farklı bir olay, bir serüvendi. Belki bir bölüm anlatırım. Çok eğlenceliydi ve yani böyle not yazmışım bir de arkasına. Çok acıklı bir zamandı. Ve gerçekten işte bu 2024'ün ilk birkaç şey dedim ya, ayları kötü geçiyordu. O sürede, o zamanda yani gerçekten neler neler yaşıyorum. İşte inişli çıkışlı, bir yandan da ehliyeti almaya çalışıyorum. Bu kartı yanımda taşıyordum her sınavda, her derste. Finansal özgürlük. Bu benim küçüklüğümden beri derdim. Çok şükür devam ediyoruz. Kazanıyoruz ekmek paramızı. <laughs> Bir şey daha var. Olmadı be bu. Ben uğraştım ama olmadı. Böyle şeyler de oluyor, olmayanlar. Mental health demişim. Tabii ki terapimize devam ediyoruz. Çok şükür ona da. Yine hatırlatmalar var ve hayallerini takip et diye not almışım. Bir şeyler, bir şeyler, notlar, korkma falan. Dansa başla demişim. Dans etmeye devam et demişim. Ben dans hayatımda ilk defa dans kursuna yazıldım. 2 ay falan devam etti. Sonra dans hocam Kore'ye gitti. O yüzden şimdilik durduk ama devam edeceğim. Daha çok öğren demişim, risk al demişim. Bakın böyle şeyler de yapabilirsiniz. Yani daha çok oku, böyle hatırlatmalar, farklı görsellerle. Bir şey almak istiyordum, aldım onu da. Bakın gerçekten gözümün önünde olduğu için sen diyordum ki ben bunu istiyormuşum ya, bunu almayı istiyormuşum ve evet hala istiyorum, niye almıyorum o zaman? Bunun için çaba sarf ediyorsunuz. Bunun için aksiyon alıyorsunuz. Ona göre planlama yapıyorsunuz. Ah bu da olmadı. Ah be, ah be, olmayanlar da var. Çabaladım ama. Gerçekten bu olmayanlar için çabaladım, uğraştım. Ama olmayınca olmuyor. Ama çabaladım en azından, onu biliyorum. Bu da gelecek sene için aslında zemin hazırlıyor. Çabaladığım için belki gelecek sene olacak. Disiplin benim için çok önemli. Disiplini belirtmişim. Bazı teknik hedefler falan. Bir yere gitmek istiyordum. Onun için de çabaladım ama olmadı. Her yere gidemezsin Şeyda her zaman. Diller, ben dilleri çok seviyorum. Daha çok dil demişim. Korece'ye başladım. Hala öğreniyorum. Alfabeyi öğrendim. Okuyabiliyorum falan. Yazabiliyorum biraz ama o kadar iyi değilim tabii ki. Ama çok mutluyum bununla.
Başka bir ülkeye daha gitmek istiyordum ama onun için hiç çaba sarf etmedim. Çünkü 6 ülke yetti galiba bana hani şimdilik. Daha çok gez demişim. Başardın demişim. Çünkü biz başardıklarımızı unutuyoruz. O yüzden aslında Vision Board çok önemli. Eğer bu gözünüzün önünde olursa tüm sene boyunca ve tik attığınızı gördükçe bir sonraki hedefe daha hevesle, daha isteyerek gidiyorsunuz. Daha çok çaba harcıyorsunuz. Çünkü başardıklarınız gözünüzün önünde duruyor. Çünkü söz uçar, yazı kalır. Eğer ne düşündüğümüzü, ne istediğimizi, ne hayal ettiğimizi somutlaştırıp önümüzde görmezsek gözlerimizle, gerçekten belki de 5 duyu organımızla onu hissetmezsek unutabiliyoruz ve aslında ne istediğimizi de unutuyoruz. Yani hislerimizi, hayallerimizi, beklentilerimizi. Çünkü sadece kafada, sadece istek şeklinde böyle somut, somut değil yani soyut. Hayal, hayal, somut değil. Neden Vision Board derseniz işte tüm bunlar. Hayattan beklentilerinizi net bir şekilde belirtip onlar için hareket etmenizi sağlıyor. Onlar için aksiyon almanızı, onun için daha çok çalışmanızı sağlıyor. Yolunuzu kaybetmemenizi sağlıyor. Her şeyden önemlisi. Ya düşünsenize salonda, odada sürekli denk geldiğiniz bir yerde çıkıyorsunuz, sürekli göz göze geliyorsunuz ve evet ben bunu istiyordum diyorsunuz, unutmuyorsunuz ama gerçekten böyle somutlaştırmasanız, hayallerinizi bir yere yazmazsanız, gözünüzün önünde durmazsa, tekrarlamazsanız kayboluyorsunuz. Çünkü hayat şu an o kadar her şey iç içe, herkesten haberimiz var, her şeyden haberimiz var. Çok keşmekeş, çok koşuşturma. Karışıyor hayaller birbirine. Benim hayalim neydi? Ben ne istiyordum? Bazen başkasının hayalinin peşinden koştuğunuzu görüyorsunuz. Bir anda ne oluyor diyorsunuz. Belki aylardır başkasının hayalinin peşindesiniz. Ya da başkasının hayatını gerçekleştiriyorsunuz sizin isteğiniz olduğunu zannederek. O yüzden önemli. Ben henüz yeni yıl boardumu yapmadım. Çünkü biraz daha böyle dışarıdan sıyrılıp gerçekten ne istediğime odaklanıp 2025'te, çünkü gördüm, güzel hedefler koyduğunuzda yapıyorsunuz onu. O yüzden 2025'te gerçekten ne istiyorsam onu hazırlamak istiyorum. Onlar olsun istiyorum. Çok heyecanlıyım bunu yapmak için de. Çok eğlenceli bir şey ya. Şimdi yeni yılıma aforizmalar dedim. Bence bu kadarı bile yeterdi. Yani belli benim ne istediğim ama yine de birkaç tane böyle bir şeyler söylemek istiyorum. Kendini kimseyle karıştırma, karşılaştırma. Senin yolun başka, yokuşların başka. Ben bunu bu statik kağıt var ya kocaman bu arada. Böyle duvar yazısı gibi karman çorman bir sürü şey yazılıyor. Her gün gelip bir şey yazıyorum ve sabah uyanınca dersimi çalışır gibi sabah böyle duvarın önünde durup her şeyi kafama alıyorum. Ya da akşam dönerken şöyle bakıyorum. Ben kimdim, neydim, ne istiyorum, kendime ne hatırlatıyorum gibi. Böyle şeyler oluyor. O yüzden bunu da yazmıştım hep. Her yere yazarım bunu, biliyor musunuz? Teşekkürler Nil Karaibrahimgil. Senin yolun başka, yokuşların başka.
İkinci olarak hayallerini unutma, başkasının hayalleriyle karıştırma. Bu benim için çok önemli. Bu ben değilim ki, bu benim istediğim değilim ki demek istemiyorum yıllar sonra. Arada şaşabiliriz, arada başka yollara girebiliriz ama mühim olan kendi isteğini, kendi yolunu bulmak. 3. Ne, nasıl olsun istiyorsan söyle, söke söke de al. Bu benim hayatımda çok önemli bir şey. Çünkü ifade etmek gerekiyor. Vision Board da böyle bir şey işte. İfade etmek istiyorsun. Ne nasıl olsun istiyorsan onu ifade ettiğim bir yer aslında. Sonra da söke söke alıyorsunuz. Ben bunu yaptım, gördüm. Dediğim gibi gerçekten kötü bir dönemde, gerçekten umutsuz hissettiğim bir zamanda yine de ben hayattan, kendimden, yeni yıldan beklentilerimi yazdım. Bunları beklerken de kötü bir dönemdeydim dediğim gibi. O yüzden ne olursa olsun isteyelim, kafamıza koyalım. Gördüm ben, oluyor, bizzat yaşadım. O yüzden yapın vision boardlarınızı. Bakın hiç o siteden falan çıkarmanıza gerek yok. Kağıtlara yazıp duvara asabilirsiniz. Böyle siz resmedebilirsiniz ama gözünüzün önünde olsun, somut olsun. Her zaman ne istediğimizi bilelim, hayalimizin ne olduğunu bilelim. Çünkü bu bizim hayatımız, bizim yolumuz, bizim yokuşlarımız, bizim bataklığımız, bizim çıktığımız yer, bizim dağlarımız, bizim tepelerimiz. Ay mikrofon düşüyordu. Bizim ovalarımız. Benim bu bölüm söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım güzel bir bölüm olmuştur sizin için de. Yeni bölümlerden haberdar olmak için beni takip etmeyi unutmayın. Hayallerinizi de unutmayın. Sevgiyle kalın her zaman.